Hey, merhaba Shivanya. Neredeydin?
Şey, e, mutfaktaydım.
Hadi film seyredelim. Güzel bir film. Fazla düşünmeye gerek yok. Otur.
Dinle.
Evet.
Bugün cumartesi ve biz evde oturuyoruz.
Şey yani dışarı mı çıkalım? Dışarı çıkmayı sevdiğini bilmiyordum.
Hayır, aslında demek istediğim Mumbai'yi gece hiç görmedim.
Tamam, hadi gidelim. Söyle, nereye gitmek istersin? Bir restorana ne dersin? Hem Çin yemeği yeriz. Gidelim mi?
Bizimkiler neredeymiş?
Angat aradı. Hel adında bir gece kulübüne gitmişler.
Hadi oraya gidip onlara sürpriz yapalım.
Bu bana da sürpriz oldu. Cidden kulübe gitmek istiyor musun?
Neden? Hayattan zevk almaktan bahsediyordun hani. Öyleyse buna şimdi başlayabiliriz.
Hadi cehenneme gidelim. Yani Hel kulübe. Aa, gidip hazırlanayım, tamam mı?
Vay canına. Burada ne kadar içecek var böyle. Burada çok eğleneceğimizden eminim. Vay canına, şu güzelliğe bak. Gelin.
Dans etmek istiyorum. Gidelim Angat abi.
Ben de istiyorum. Beni de alın, beni de.
Herkes pistte. Biz de gidelim mi?
Ben dans etmeyi bilmiyorum.
Ama yılan flütüyle dans etmeyi biliyorsun. Hadi bir şeyler içelim. Şöyle güzel bir şey olsun. Söyle bakalım ne alırsın?
Bir limonata.
Cehennemde limonata. Yani böyle bir yerde limonata mı içeceksin?
Evet.
Tamam. Ee, hanımefendiye bir limonata ve e, bana da bir, iki, üç, dört, beş içecek.
Beş tane mi?
Baştan sipariş ettim. Böylece bir daha istemek zorunda kalmam. Burası eğlence yeri. Ve ben ona göre yaşamak istiyorum doğrusu. Kafamı iyice uyuşturup bir daha uyanmamak istiyorum. Böylece yanından asla ayrılmam. Yani bugün benimle gelecek misin? Teşekkür ederim.
Yüce Tanrım, Seşa'yı koru lütfen. Seşa, seni kurtarmaya geliyorum.
Kulübe gitmek istediğine gerçekten emin misin?
Evet.
Ama orada dans etmen gerekiyor.
Hmm.
Adımlarını bana uydurmak zorunda kalacaksın.
Tamam.
Bugün sana adım atmayı öğreteceğim. Orada müzikler biraz farklı.
Ne demek istiyorsun?
Daha önce duymadığım müzikler.
Dans etmek istemiyorsan sorun yok. Herkes kulübe dans etmek için gitmez. Olmazsa bir köşede sessizce otururuz, konuşmadan. Nasılsa dans etmeyi bilmiyorsun canım.
Hayır, öyle bir şey yok. Dans edebilirim. O kadar da kötü dans etmiyorum.
Lütfen benimle dans et. Dinle. Tanvi öldü. Hiç olmazsa seninle arkadaşlık etmeme izin ver lütfen. Hadi dans edelim, gel.
Ne oldu?
Kendimi çok kötü hissediyorum. Kusacağım galiba.
Ne oldu Kabir? İyi misin? Ne oldu?
İyice sarhoş oldu.
Beni boş verin. Siz devam edin. O beni dışarı çıkarır, merak etmeyin.
Bak, dışarı çıkmana hiç gerek yok. Bu kulüp benim bir arkadaşımın, tamam mı? Üst katta bir oda var. Oraya gidebilirsin, hadi. Tamam.
Ben götürürüm.
Hadi. Biraz kendini toplamaya çalış.
Ölme vaktin geldi. Benim hiçbir şeyim yok. Birazdan öleceksin. Artık oyun bitti yılan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.